Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Scary Teacher oynuyoruz ve yanımda kuzenim Arda var. Giresun'dayım şu anda. Kaçıncı bölümünü oynayacağım? Şu anda galiba 5. bölümü. Bir bölüm oynayacağım arkadaşlar sadece. Bu bölümde arkadaşlar Scary Teacher'ın oturduğu yere iğne koyacağız. Burası arkadaşlar oturduğu yer.
I like tea so much.
Şöyle şöyle şöyle. Nereye gidiyor? Arkadaşlar iğne şurada bu arada. Ben bir kere yüklemiştim bu oyunu. Bu bölümü de yapmıştım da iğneyi 2 saat aramıştım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iğneyi koyunca iğnenin gözükmemesi için üstüne bir örtü var. Onu koymamız gerekiyor. Hayır, hayır gelme. Çıkmam lazım. Şu anda beni gördü. Yumurta mı attı?
Stay out of my house, you little brat!
Yumurta attı. <laughs> Arkadaşlar yumurta attı resmen. Hadi bir kere daha at. <laughs> Aa!
I will punish you, you little rascal!
<laughs> Yumurta atıyor. Hadi git de ben de gideyim. <laughs> Arkadaşlar yumurta attı resmen. Ay yüreğim ağzıma geldi ya. Şu anda kalbim küçük atıyor arkadaşlar. Hadi gir içeri. Ya o iğneyi görecek. Daha ben halletmedim ki. Üstüne örtüyü koymadım arkadaşlar. İğneyi görecek böyle. Ha.
You little child! Don't you know I'm smarter than you?
Üstüne örtüyü örtmedim çünkü. O geldi. O. Scary Teacher. Bak.
Much.
Evet arkadaşlar şu anda yeniden başladık.
I like tea so much.
Kapıyı kilitlemiş. Buradan giriliyor mu acaba? Buradan girilmiyor. Buradan girilmiyor. Ya kapıyı kilitlemiş ya. Yakalan.
I will get you now, brat, and skin you alive!
Arkadaşlar resmen boğdu ya.
İşkenceli. Çok güzel bir haberim var size.
Bir dakika arkadaşlar.
Abi Alper de gelsin.
Evet arkadaşlar. Of yine. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar şu anda tekrar başladık da birazcık donuyor.
Sinir oluyorum şu an.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda dondu ve hareket etmiyor.
Bir de üzgünüm.
O yüzden biz videoya veda ediyoruz artık. Artık başka bir Scary Teacher videosunda buna devam edeceğiz. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar bir dahaki Scary Teacher videosunda kuzenim Hilal'le çekeceğim. <laughs> Burada kendisi. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Dur hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs> Bir dakika arkadaşlar kapanmadı.